Sermayecilik, İngilizceden bizim terimlerimize geçmiş bir şey. Cemil Meriç der ki bu konu hakkında, izimler hakkında, idraklerimize giydirilmiş deli gömleğidir der. Bunun gibi aslında izimler Batı terminolojisiyle konuştuğumuz zaman işimize yarayan bir kelime ama maalesef günümüzde kullandığımız tabirler arasında da bunu kullanmak şart bizim için. Çünkü başka bir şekilde onların diliyle kendi dilimizi eşitleyip bir bağlam veya onlara karşı bilgisel, zihinsel bir savaş veremiyoruz. Bu savaşı vermek için de bir yerlerden onların bilgileriyle, bir yerden kendi bilgilerimizle, kendi kaynaklarımızla savaş vermek zorundayız. Kapitalizm sermayecilik dedik. Peki kapitalizmin ekonomik anlamı dersek üretim araçlarının özel mülkiyetin elinde olması demek kapitalizm. Çok kısa bir özetle. Üretim araçları dediğimizde her türlü şu bahçede gördüğünüz çapadan, kazmadan, kürekten düşünün de en yüksek teknoloji üreten fabrikalara kadar hepsi bunların üretim araçları olarak geçiyor günümüz dünyasında. Şu halde kapitalizmin nereden türediğini, nasıl bu hale geldiğine şöyle kısa bir 5 dakika ben izin verirseniz değinmek istiyorum. Yani bu ekonomik bir sistem, kapitalizmin toplulukların arasında birbirleriyle alışverişlerinde kullandığı, insanoğlu var olduğundan beri, topluluk kurduğundan beri diyelim, kavim olduğundan beri var olan sistemler meydana geldi. Bu sistemler bir insanın ideolojisine veya fikrine bağlı değil, insanlar arasında olağan olarak gelişti, şekillendi. Milattan öncelere ta dönmek gerekirse Roma dönemlerinden itibaren başlayan tarım insanları bir zenginin tarım işçilerini köle olarak çalıştırdığını düşünün. Yani bir zengin toprak ağası var ve bu tarım işçilerinin kazandıklarını alıyor ve bunlar yoluyla Roma İmparatorluğu'na vergisini verip kendisine geçimini sağlıyor. Daha sonra Roma'nın çöküşüyle beraber ortaya yeni bir terim çıkıyor. Buna biz feodalizm dönemi diyoruz. Feodalizmde, feodal dönemde bu köle olarak çalışan insanların, köylülerin artık zengin toprak sahibi bunların herhangi bir toprağı ekip biçemezken barınak ve yemek paralarını veremediği için onları yarı özgür bırakmaya eğilimli. Azat ediyor ama yarı yarıya azat ediyor. Nasıl yarı yarıya? Barınağını ve yemeğini sen artık kendin bulmaya başla. Bana mahsulünden büyük payını ver. Ama burada azat edilecek olan insan kişi, feodalist dönemde buna serf deniyor bu insanlara. Serfler kendi başlarına buyruk olarak biz bu toprak ağasından ayrıldık ve başka bir yere göç ediyoruz deme hakkına sahip değiller.
Feodalizm bu şekilde, yani insanların birbirleri arasındaki ticaret bu şekilde gelişirken şehir merkezleri oluşmaya başlıyor toplumlarda. Bu şehir merkezlerinde de zanaatkar kısımlar meydana gelmeye başlıyor. Bu sırada insanların arasında tabii ki bir kişi çıkıp da bakın arkadaşlar ekonomik sistemi şöyle bir evrim geçirtelim, şuraya doğru evrilelim diye bir olay yaşanmıyor. Bunlar yavaş yavaş birike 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 belli bir amaca yönelik ideoloji oluşturuluyor. Bu var olan ideolojiyi veya var olan akımı veya var olan alışverişi bir kişi çıkıp adlandırıyor, isimlendiriliyor. Biz ona da ideolog diyoruz işte tarihte. Yani bu felsefe kuramcıları, felsefeciler, insanlar hiç olmayan bir düzeni, hiç olmayan bir fikri, hiç olmayan bir şeyi yaratmış değiller. İnsanların arasında zaten mevcut ola gelen düşünceyi, sistemi dillendiriyorlar. Cümlelere döküyorlar, pardon.
Ad veriyorlar.
Ad veriyorlar kesinlikle. Feodalist sisteme de böyle bir ad veriliyor. Feodalizm diye bir ad veriliyor. Daha sonra bu olay merkantilist sistem dediğimiz 1500'lerde meydana geliyor. Artık yavaş yavaş devletler oluşmaya başlıyor. Yani emperyal imparatorluklar, emperyalizm de oradan gelir, imparatorluktan gelir. İmparatorluklar yavaş yavaş çöküp yavaş yavaş devlet bilinci oluşmaya başlıyor topluluklar arasında. Topluluklar arası dediğim, burada bir tırnak açayım. Bu sadece bu oluşan olaylar Avrupa merkezli bir topluluktan bahsediyorum. Yani bu merkantilist sistem, feodalist sistem, tarıma dayalı sistemin birçoğu bütün dünya ülkelerinde tarıma dayalı sistem varken bu merkantilist sistem, feodalist sistemin merkantilist sisteme doğru gitme aşaması işte bu Avrupa'nın merkezinde olup Avrupa'nın merkezinde biten bir şey. Hiçbir zaman Afrika'ya, Asya'ya veyahut dünyanın başka ülkelerine açılmamış bir sistem. Merkantilist sistemde şöyle bir şey. Diyor ki insanlar, biz madem bir topluluk, bir coğrafya bölgesinde yaşayan bir topluluğuz ve kendi insanlarımızın alışverişi var. O zaman o coğrafya içerisindeki, o sınır içerisindeki insanların daha refah, daha zengin yaşayabilmesi için biz kendi mal varlıklarımızı, altınımızı, gümüşümüzü, paramızı başka hiçbir devlete vermemeliyiz. Yani devlet müdahil bir kapitalist sistem gibi. Biz bu altını, gümüşü, sermayemizi kendimizde tutup ihracatı, yani dışarıya verimi maksimum yapıp ithalatı minimum yapmalıyız. Bu sistem 300 yıl boyunca Avrupa'nın bütün ülkelerinde, yani Hollanda, Belçika, İngiltere, o zaman yapıları farklı, Almanya, Prusya, İtalya vesaire hepsinde bu sistem uygulanmaya başlıyor. Bu sistemin uygulanması da o zamanki ekonomik sisteme yön veren insanların kendilerinin ortaya çıkarttığı bir şey değil. 1500 yıllardan itibaren özellikle Ümit Burnu'nun keşfedilmesiyle Artık ticaret yolları dünyada tamamen değişmeye başlıyor. Ki Osmanlı İmparatorluğu'nun en büyük kazançlarından birisi olan baharat yollarıyla Avrupa arasındaki bu ticaretten alınan vergilerin artık düşmesi anlamına geliyor. Yani 1500'lü yıllara kadar Osmanlı İmparatorluğu Uzak Doğu Asya, Hindistan'la Avrupa arasında ki yolun vergilerini alabiliyordu Akdeniz üzerinden. Ama ne zaman ki 1500'den sonra zaten Avrupa sırf Müslümanlara, İslamiyet'e bu parayı kazandırmamak, yani %70'e varan vergiler veriyorlardı. Bu parayı vermemek için o keşif çağına itti onları. Yani o gemiciliğin, efendime söyleyeyim, okyanuslarda uzun kilometrelerce boyunca yol almanın itici nedeni Osmanlı İmparatorluğu'nun o bölgede, o iki kıta arasındaki bölgede jandarma görevi görmesiydi, durmasıydı, yol kesmesiydi yani. Bu iyi miydi, kötü müydü tartışılır tabii. Bu sizin tartışmanız açık bir şey. Ama Osmanlı İmparatorluğu o zamana kadar böyle bir düşüncesi olmadı. Yani şöyle olmadı. Biz gidelim işte okyanusları açalım, sürekli düzenli seferler düzenleyelim. Düzenli seferler sonucunda bunları bilgi olarak aktaralım, bunları yayalım değil. Sadece Osmanlı İmparatorluğu'nda yaşamış olan birkaç tane iyi şahsiyet, kaliteli şahsiyet, nitelikli şahsiyet kendi merakından dolayı, kendi mevkisinden dolayı dünyayı gemisiyle gezdi ve bunları işte hepiniz bildiğiniz gibi haritalandırdı. Gittiği yerleri kalem aldı. Ama bunlar Osmanlı bir sistem haline hiçbir zaman dönüşmedi. Yani bunu bir devlet sistemi, uluslararası bir merak hiçbir zaman Osmanlı İmparatorluğu'na yayılmadı. Avrupa'da bunu mecburiyetinden yaptı. Yani